yedi bir mağlup oldukları maçta biz maçı izledik, defalarca izledik. O maçın e, gerçek skoru o değil. Yani birinci dakikada gol yiyorlar, daha sonra eşitlik. Her gelen top gol oluyor. Bir motivasyon, bir demoralizasyonları yaşadılar yani o maçta. Kaleci hataları var o maçta. Yani Ludogorets öyle yedi gol yedi diye de kesinlikle hafife alınacak bir takım değil. Biz rakibimizi şu anda çok ciddiye alıyoruz ve buna da en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz. Sakatlıklarla ilgili şu anda e, Livakovic söylediniz. Maçta bir kurtarış yapalım derken e, ayağını direğe vurdu. Onda da şu anda herhangi bir problem yok. E, yarınki maçta da oynayabilir. Bu konuda yani benim düşünecek bir durumum yok. Bunu kararını federasyon verecek. Yani iki bin beş yüz kapasiteli bir takım Süper Lig'e çıkıyorsa o zaman bunun stadının, zeminin, her şeyin Süper Lig'e hazır olması gerekir. Ki herkes eşit şartlarda futbol oynasın, mücadele etsin. Ben bunu böyle cevaplayabilirim yani. Şu an o çünkü bizim sorunumuz değil. O Pendikspor'un yönetiminin, federasyonun sorunu yani. Ama biz e, mecburen gidip orada oynayacağız. Ha, daha iyi imkanlara, daha iyi bir zeminde oynamak tabii ki herkes ister. Nasıl ki her takım gelip bizim stadımızda o coşkuyu yaşıyorsa, o sinerjiyi alıyorsa, futbol oynamak istiyorsa biz de her gittiğimiz yerde aynı şekilde futbolumuzu en iyi şekilde oynamak isteriz.